Esaret dört yüz yedinci Bölüm fragman analiz. Orhun Hira'ya iyi olup olmadığını soracak. Hira ise beni rahat bırakırsanız daha iyi olurum diye ondan uzaklaşmak isteyecektir. Orhun ise iyi olduğundan emin olunca onu da yapacağım diye söz verecektir. Hira Orhun'a sizin yanımda olmanıza gerek yok diyecektir. Orhun ise ona ben karar veririm diyecektir. Hira hastanede yapılan tetkiklerden sıkılacak, yeterli olduğunu söyleyecektir. Ben gidiyorum diyecektir. Orhun ise dayanamayıp çünkü beyninde tümör olma ihtimali var diyerek gözünü korkutmaya çalışacak, böylece yanında kalmasını sağlayacaktır. Hira da duyduklarından sonra korku ve endişeye kapılacaktır. Yeğeni ise amcasına yemek yedirirken oğlu onları uzaktan izlemektedir. Kuzenin nereye gittiğini sorarken adamın biri arkadan gelip onu bıçaklayacaktır. Hira ise kızını koruyacak birisini aramaktadır. Hira ise Orhun'a benden başka kimsesi yok kızımın deyince Orhun ben varım diyecektir. Ve kızını koruyacağını, ona bakacağının sözünü verecektir. Orhun'un bu beklenmedik yardım teklifi Hira'nın biraz olsun içine su serpecektir. Kızını arkada bırakmayacağını duyunca sevinecektir. Daha fazlası için videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.